Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi bugün gördüğünüz Polly Pocket'ları, burada Polly Pocket'larımız var.
Evet, bu da benimkiler.
Bu buradaki suların içine sokacağız. Birincisi soğuk su. İkincisi sıcak su. Üçüncüsü sabunlu su. Dördüncüsü de çay. Onu ellemiyorum. <laughs> Şimdi bebekler buradan sırayla seçecek. Biz Meyra ile optik yaptık. İlk önce Meyra bebeklerinden bir tanesini seçecek. Seç bakalım bir tane bebek. Hangisini seçeceksin? Hayır hayır. Hangisini seçeceksin bunlardan? Hangisini?
Bunu seçiyorum.
Tamam. Şimdi bunun içinden bir tane seç. Bir dur bir dakika karıştırayım ama. Biz hazırladık arkadaşlar. bir, iki, üç diye yazıyor. bir, iki, üç, dört. üç çıktı.
Üç.
Buna sokacaksın bebeğini.
Ne? Buna mı?
Buna buna.
Bunu mu? Tamam. Sokuyorum. Sok.
Sok. Ay. Evet, şimdi sıra bende.
Güzelmiş. Bu lala.
Gözün köpük oldu. Layla.
Ne yapayım?
Şimdi ben bu bebeğimi seçiyorum. Koluna.
Stacy gel. Bu havuz çok güzel.
Ben farklı havuza gireceğim. Bunun koluna böyle bir şey yaptım. Survivor şeyi. Açıyorum. Kaç bu? İki numara. Oy, sıcak su çıktı. Çok istiyordum ben bunu. Burada kalsın burada. Meyra senin çektiğin nereden? Üç çekmişti. Burada. Bunu alalım, koyalım buraya. Evet, sıcak suya giriyor. Ay çok sıcak. Aa, çok sıcak. Alıştım. Tamam, şimdi sıra Meyra'da. Çek bakalım Meyra. Kaç numara çıkacak acaba? Aa, bana da kaç numara bakayım? Dö dört mü? Dört numara Meyra çaya giriyor. Bu bebeği çaya sokacaksın.
Ya. Tamam. Çok heyecanlıyım ama haydi bismillah.
Evet arkadaşlar, geriye de
Ama şey elleyeyim mi?
<laughs> bence elleme ama sen bilirsin.
Ama. Haydi bismillah.
Sıcak mı çay? Evet arkadaşlar, bir tek bu kalmış.
Sıcak değil.
Bana da bir numara çıktı. Bana sıcakla soğuk çıktı.
Sen buna gel de çok güzel. Sen buna gelsen harika.
Tamam, ben şimdi Skipper bebeğimizi ay.
Buz gibi değil mi Skipper? Buz gibi değil mi Skipper? Değil mi Skipper? Buz gibi. Stacy. Yok.
Skipper bu.
Skipper. Skipper. Bu soğuk mu ha?
Soğuk buz gibi.
Sen bu çaya gelsen çok güzel. Çaya gelsen çok güzel.
Of. Şimdi ben Evet, şimdi iki, e, birkaç saniye boyunca bunlarda kalacaklar. Ay sıcak su ama çok güzel. O kadar da sıcak değilmiş.
Ay, merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Oy. Hoppa.
Bak sen çay gelsen çok güzel.
Şunu da yüzdürelim artık, bu da yüzsün.
Sen çay gelsen çok güzel.
Sabunlu su da biraz soğuk olmuş.
Sen çay gelsen çok güzel.
Soğuk sabunlu su sayılır.
Stacy, sen şuraya gelsen çok güzel.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Çok soğuk. Dondum. Evet, ben çıkmak istiyorum artık. Çıkabilir miyim? beş saniye daha. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam, bebek çıktı.
Bir, iki, üç, beş.
<laughs> Şimdi bunu çıkartıyorum ben. bir, iki, dört, beş.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Çık bakalım.
Çık bakalım. Nasıl var?
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Ama ben de yapmak, ama bir daha yapmak istiyorum.
Tamam ablacığım, kamerayı kapatalım, biz biraz daha oynayalım. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.